Mitras tarikatı Roma'nın gizemli pagan tarikatlarının en önemlilerinden birisidir. Mitra kültü en eski olarak Hinduizm Vedalarda ve İran Perslerde kullanılmıştır. Mitra, güneş tanrısı anlamına gelmektedir. Mitrak sembollerinde gezegenler, güneş ve ay tasvir edilmiştir. Bu inancı Roma, İran'dan ihraç ederek pagan dinleri ile çeşitlendirmiş, bunu da Hristiyanlığa sokmayı başarmıştır. Mitra kültü ile karışan kitab-ı mukaddes olan İncil'e şu anki Mitra İncil'i deniyor. Aziz Augustin, Roma Katolik Kilisesi ve teolojisini düzenlemek için çok çaba harcadı. Augustin öncesinde ateşli bir maniciydi. Augustin sayesinde eski Mitra inancının pek çok özelliği Hristiyanlığa aktarılmıştır. Böylece Mitracılık küllerinden yeniden doğmuştur. Mitracılık sadece erkeklere açıktı. Roma'daki Mitras tarikatı, maji ve okült öğretilerini sadece bu tarikatı kabul edilenlere açıklanan sırlar etrafında gelişmiş mistik Roma kültüdür. Roma İmparatorluğu'nun yüzlerce tapınakları vardır. Mitrak tapınaklarının motiflerinde kozmosun bir görüntüsü ve astronomik takım yıldızları figürleri bulunuyor. Arkeolojik kazılarda görüldüğüne göre antik çağlarda Mitra ezoterik kültünün boğa kurban etme ikonu Mitra'nın boğa çağında olmasından kaynaklıydı. Mitra müritleri, boyut kapısı, yıldız geçidine açılan portal kapısını açmak için kullandıkları ritüellerde anahtar olarak çeşitli büyüler kullanıyorlardı. Mağaralardaki gizli düzenlenen ayinlerde her bir derece için ayrı bir maske ve giysi giyilirdi. Adaylar Mitra kültüne uygun 12 ayrı sınavdan geçerlerse tarikatın gizli öğretilerine kabul edilirlerdi. Bu sınavlardaki aşamalar ateş, su, açlık, soğukluk, kan akıtılması gibi zorlu deneme ve süreçleri vardı. Adayları neredeyse tüketen bu zorlu süreç 7 hafta sürerdi. Başarılı olanlar dinin gizemlerini saklayacaklarına yemin edip gizlilik sözleşmesi ahdini verdikten sonra vaftiz edilirlerdi. Vaftiz edilirken Hristiyanlıktaki gibi ekmek ve şarabın kutsanmasıyla tören başlardı. Mitracılığın mürit ritüeli boğanın sunakta kurban edilişiyle gerçekleşir, adaylar boğanın kanını içerek boğa takım yıldızını insiye ederlerdi. Mürit adaylarına sivri bir başlık, üzerine takım yıldızlarının resimleri bulunan bol bir tunik, burç ve simgelerle süslü bir kemer, göğsüne takılan altın bir yılan broş, eline de asa verilirdi.
Böylece de mürit inisiye olmuş olurdu. Bu kıyafet günümüzde Papa'nın kıyafetine ve elindeki asasına tıpatıp benziyor. Mitra törenlerindeki aday sahte bir manevi ölüm deneyimini yaşardı. Mitracılıkta ölüm yeni yaşamın başlangıcıydı. Mitracılıkta cinsel enerji kullanılmayıp bu enerjiyi psişik alanlara yönlendirme özelliği eğitimi tüm mistik akımlarda bulunan uygulaması tinsel güç kazanma yöntemi izlediği görülüyor. Günümüzdeki gizli öğretilerinin bazılarının mitracılığın esasına uygun oluşturularak birçok öğretiyi içerdiği görülmekte. İnsanoğlunun gücünü aşan bazı güçleri sağlamak için bir takım mitracılıkta bulunan yöntemleri ayinlerinde kullandıkları görülüyor. Mitracılığın kutsal babası başrahip kırmızı başlık ve giysi giyer, yüzük takar, eline asa ve değneğini alırdı. Hristiyanlıkta da başrahip Papa aynı ünvanı aldı, aynı biçimde giyindi. Hazreti İsa'nın kesin olarak yasaklamasına rağmen Hristiyanlar sonradan tıpkı Mitraizm'deki gibi rahip, papa, peder adını kendilerine ünvan yaptılar. Mitra kültüyle karışan Kitab-ı Mukaddes, Aziz Augustin'in çabalarıyla MİTHRA İNCİLİ oldu. Karşılaştırmaya devam edelim. Mitracılığın Masonlar içinde önemi vardır. Bu eski gizem dini Mitra'nın, Masonluğun da simgelerinin birçoğunu içermekte. Mason yazarları Masonlukla Mitracılığın çok benzer noktaları olduğunu açıklamışlar. Masonluğun eski gizem dinlerinin modern mirasçısı olduğunu söylemişler. Mitracılık Avrupa'da sürüp gitmiş. Roma İmparatorluğu pagan dinlerini mitracılığın ezoterik maji öğretileriyle çeşitlendirmiş, bunu da Hristiyanlığa sokmaya başarmış. Bu öğretiler insanların kendiliğinden uydurmuş bir şey değil, tamamen karanlık varlıkların okült ve büyü öğretileriyle oluşturulmuş gizemli yapılardır. Daha önceki videomda The Golden Dawn Hermetic, Altın Şafak Hermetik Cemiyeti tarikatından bahsetmiştim. Videomu izlemediyseniz muhakkak izlemenizi öneririm. Altın Şafak metafizik kavramlarda doğuya özgü çeşitli büyülerini ve felsefelerini öğretiyorlardı. Bu tarikatın içinde paganist, mitracılar, Yahudi, Hristiyan ve çeşitli karma dinlerden oluşan cemiyetler vardı. Bu tarikatın kütüphanesi oldukça geniştir. Astroloji, Henok kitabı, Mısır Ölüler kitabı, pagan maji öğretileri, Kabala, Mitra, Kibele, İslamiyet'teki Havas ilmi ve Vefk öğretileri ve daha birçok eser ve yazıtları The Golden Dawn Cemiyeti'nin kütüphanesinde saklı tutulmaktadır. Her dinin öğretilerini kaynaklarını harmanlayıp sentezleyerek oluşturulan bu tarikatlar, okült öğretileri, büyücülük, cadılık, simya, mistisizm, falcılık, medyumculuk gibi çalışmalar yapıyor. Hiyerarşik sisteme dayalı bu tarikatlar seviyelere ve derecelere göre öğretileri sınıflandırıyordu.
Evet, tufandan sonra her şey alt üst oldu, yok oldu. İskenderiye Kütüphanesi'nin yakılmasıyla beraber her şey kayboldu. Geriye hiçbir şey kalmadı. Kim diyor bunu? Vatikan. Pagan ve Mitra tapınaklarının üstüne kiliseleri inşa edip delilerin üstünü kapatıp örten yapı diyor. Fakat günümüzde arkeolojik kazılarla ortaya çıkarılıp incelendiğinde, karşılaştırılınca İncil ve Tevrat'ın tahrip edildiği ortaya çıkıyor. Zaten Kur'an ayetlerinde bundan bolca bahsedilmiş. Bir ayetten örnek verelim. Fussilet suresi 37, kelime anlamı açıklanmıştır demek. Güneş ve aya secde etmeyin. Güneşi ve ayı da yaratan Allah'a kulluk edip ona secde edin. Evet, güneş ve ayı temsil eden Mitra'daki güneş ve aya tapınanlar bu ayette uyarılmış. Evet, başka bir arkeolojik keşfe geçelim. Roma zamanından kalma yaklaşık 1800 yıl önce Kral Yolu olarak bilinen Diyarbakır-Mardin Karayolu üzerinde arkeolojik araştırma sırasında Mitra Tapınağı keşfedildi. 124 metre yüksekliğindeki bu tepedeki tapınakta gözetleme kuleleri, kurban sunakları, gizli geçitler, en küçüğü 400 kişilik sığınaklar yer alıyor. Tapınak ve mabetleri yer altında penceresiz havalandırma bacaları mevcut. Duvarları ve tavanları yıldız motifleriyle süslü ve Balkanlarda Roma Mitra tapınakları yavaş yavaş günümüzde ortaya çıkmaya başladı. Gizli şeylerin ortaya çıkmak gibi bir huyu vardır. Ne kadar üzerini örterlerse örtsünler mutlaka bir gün ortaya çıkacaktır. Hazreti Mevlana Şam yolculuğu sırasında Mitraizm rahipleriyle karşılaşmış. Tapınaklarını ve mağaradaki mabetlerini ziyaret etmiş. Bu da başka bir videonun konusu. Evet, kaynaklarımı sizlerle paylaşmak istiyorum. Orta Çağ Felsefesi Ansiklopedisi. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup bildirim zili açmayı unutmayın.